Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira ve sebbihuhu bukreten ve asila. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerimiz, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimuşşan hiçbir ibadet için yapın lafzı kullanmamış. Mesela Kur'an-ı Kerim'de yoğun bir şekilde akimus salate ve atuz zekate ifadeleri var. Namaz kılın, zekat verin. Efendim ve enfiku fi sebilillah, Allah yolunda infak edin. Böyle emirleri var. Ama Allah Celle Celaluhu hiçbir ibadet için çok yapın ifadesini kullanmamış. Bu şu manaya gelmez. Yani namazı çok kılın demediği için biz namazı az mı kılalım? Değil. Namaz zaten vakitlerle farz kılınmıştır, o kılınacak. Ama Allah'ımız Celle Celaluhu bir şey çok yapın diyor. Yani her an yapın. Ayaktayken, otururken, yatağa girerken, efendim yürürken, e, yemek yerken, oruçluyken, namaz esnasında bir şey çok yapın. Nedir o? Zikir. Evet. Zikir. Evet. Zikri çok yapın diyor. Bakın. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikren kesira. Zikri çok yapın diyor. Yani bir adam, bakın muhterem cemaatimiz, bir adam ister abdestli olsun, abdestsiz olsun, havada, karada, denizde, yatakta, odada, camide, Kabe'de, çarşıda, pazarda, nerede olursa olsun zikredebilir. Bunun için abdest almaya gerek yok, camiye girmeye gerek yok, kıbleye dönmeye gerek yok, belirli bir vakti yok. Her an mümin zikir halinde olacak. Tuvalet ve banyo hariç her an mümin zikir halinde olacak. Dünyanın yaratıldığı ilk günden, kainatın yaratıldığı ilk günden yok olacağı son ana kadar söylenen bütün sözler içerisinden ve söylenecek olan bütün sözler içerisinden Allah'ımıza en sevimli gelen, Allah'ın en kıymet verdiği, en değerli, en üstün söz hangisidir? Allah'ı zikretme sözüdür.
Kim ne söylemişse söylesin. En kıymetli söz nedir? Allah'ımızın isminin geçtiği sözlerdir. Onun için muhterem kardeşlerimiz, mesela bir gün peygamberimize soruyorlar, diyorlar ki ya Resulallah, hangi namaz kılanın sevabı daha çoktur? Hangi oruç tutanın sevabı daha çoktur? Hangi hac yapanın, hangi zekat verenin, hangi teheccüd kılanın sevabı daha çoktur diye sorduklarında Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam çok zikrederek bunları yapanların sevabı daha çoktur buyuruyor. Onun için Hazreti Ömer Hazreti Ebubekir'e diyor ki bu zikredenler bütün sevabı alıp götürdüler diyor. Yani mesela namaz kılarken bile Kur'an-ı Kerim en büyük zikir midir? En büyük zikirdir. Bir adam kıyamdayken ne kadar çok okursa, rükuda ne kadar çok tesbih ederse bu Allah'a daha sevimlidir. Zikirleri çoğaltmamız lazım. Mesela oruç geliyor. Nasip olursa Ramazan-ı Şerif ayına gireceğiz. Oruçluyken bol bol zikredelim. Tesbihimiz elimizden düşmesin. Mutlaka muhterem kardeşlerimiz orucu böyle zikirle tamamlayalım. Mesela camiye gelirken zikredelim. Camiye atılan adımlar Allah'a giden adımlardır. Onun için zikri çoğaltalım. Bakınız şimdi bir tane hadis-i şerif size okumak istiyorum. Zikrin ne kadar kıymetli olduğunu bu hadis-i şeriften daha iyi anlayacağız. Ve ben bunu okuyacağım, sizin de okumanızı rica edeceğim. Siz de okuyun, bundan sonra bunu ezberlemeye çalışalım İnşallah. Bakınız, bu hadis-i şerifi İbn-i Mace Sünen'inde naklediyor. Abdullah İbni Ömer'den. İbn-i Mace Kütüb-i Sitte kitaplarındandır. Diyor ki, Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem haddesehum. Peygamberimiz bir gün oturmuştuk, bize şöyle bir şey anlattı. Bizim peygamberimiz kime anlatıyor? Ashabına anlatıyor, arkadaşlarına anlatıyor. Buyuruyor ki Peygamberimiz, Enne abden min ibadillahi kâle. Allah'ın kullarından bir kul şöyle dedi diyor. Şimdi bir tane Müslüman şöyle bir zikir yapmış, Peygamberimiz bu zikri gündem ediyor, ashabıyla paylaşıyor. Diyor ki o kul dedi ki, şimdi ben söyleyeyim siz de söyleyin. Ya Rabbi, tekrar edin lütfen. Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbaghi li celali vechike ve li azimi sultanike. Birazdan bunun manasını söyleyeceğim. Şimdi kul bunu söylemiş. Bakın Peygamberimiz buyuruyor ki fe'adalet bil melekeyni. Diyor iki melek bu sözü aldı. Şimdi bunun ağzından çıktı ya bu söz. Biliyorsunuz ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atidun. Sizin şu iki dudağınız arasında ne çıkıyorsa meleklerimiz onu kaydediyorlar. Şimdi melekler ağızdan çıkan bu sözü aldı mı? Aldı. Felem yedriya keyfe yektubaniha. Bilemediler biz bu sözün sevabında ne yazalım? Yani şimdi biz bu sözü aldık ama karşılığında sevap olarak Allah bu söze neyi vaat etmiş bunu bilemediler. Fesaida ile semai, gökyüzüne, kabul makamına doğru yükseldi bu melekler. Ve kâla, dediler ki ya Rabbena, ey Rabbimiz, inne abdeke fulanun, senin falan kulun, kad kâle mekaleten la nedri keyfe nektubuha. Şöyle bir söz söyledi. Nasıl bir söz? Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbaghi li celali vechike ve li azimi sultanik. Bunu söylediler ya Rabbi. Biz bunu nasıl yazacağımızı bilemedik ya Rabbi dediler de Rabbimiz kâlallahu, Rabbimiz buyurdu ki uktubaha, ey iki meleğim, siz kema kâle abdi, benim kulumun söylediği o zikrin aynısını olduğu gibi yazın. Hatta yelqiyani yelkani, o kulum bana ulaşana kadar fe eczihi biha, onun karşılığını sevap olarak ben dolduracağım. Siz yazamazsınız buyurdu. Meleklerin sevabını yazmaktan aciz olduğu bir zikirdir bu. Melekler yazamamış bunun sevabını. Ki bir melek bir kanadıyla dünyayı yok edebilirken bunun sevabını yazamamışlar. Allah'ımız buyurmuş ki siz o kulumun ağzından ne kadar bu zikir çıkarsa bunu kaydedin. O bana ulaştığında onun karşılığını, o karşılığını ben dolduracağım orayı buyurmuş. Şimdi muhterem kardeşlerimiz, peki bu ne demektir? Yani bu nasıl bir zikirdir ki? Diyoruz ki bakın ya Rabbi, ey bizim Rabbimiz, ey bizi terbiye edenimiz, ey bizi yaratanımız, ey bizi yönetenimiz, ey bizi yaşatan Rabbimiz. Lekel hamdu, övgü, şükür sana aittir. Ne gibi? Kema yenbeği li celali veçike. Senin azametine, senin ululuğuna, senin yüceliğine, senin büyüklüğüne nasıl layıksa ya Rabbi. E peki biz Allah'ın büyüklüğünü takdir edebilir miyiz? Mümkün mü?
Mesela وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِ, siz Allah hakkıyla takdir edemezsiniz ki. Hiç kimse Allah hakkıyla bilemez. Şimdi o senin azametine nasıl layıksa, senin yüceliğine, senin büyüklüğüne, senin ululuğuna ya Rabbi nasıl layıksa seni o şekilde hamd ediyorum. Ve li'azimi sultanik, senin saltanatına nasıl yakışıyorsa. Bakın senin saltanatına. Şimdi dünyadaki padişahları, uluları, büyükleri bir düşünün. Onların sultanlığı belirli bir toprak parçasına hükmet, hükmetmekten ibarettir, değil mi? Mesela diyelim Osmanlı Devleti toprakları belliydi. Efendime söyleyeyim Rusya'nın toprağı belli, Amerika'nın belli. Onların hükmettikleri yerler belli. Onlardan önce onlara, onların değildi, onlardan sonra da onlara kalmayacak. Bunlar geçici birer saltanattır. Ama Mevlamızın saltanatına bakın. Mesela dünya Allah'ın yanında ne kadardır? Bakın Efendimiz bir hadislerinde buyuruyor ki فَلَوْ كَانَتِ الدُّنْيَا تَدُومُ Estağfirullah. فَلَوْ كَانَتِ الدُّنْيَا عِنْدَ اللّٰهِ جَنَاحَ بَعُودَةٍ مَا سَقَى كَافِرًا مِنْهَا شَرْبَةَ مَاءٍ. Şu dünyanız Allah katında sivrisineğin kanadı kadar kıymetli değil diyor. Sivrisineğin kanadı nedir ya? Bu dünya bu kadar basittir Allah katında. Düşünün, Allah'ın saltanatına bakın. Dünya ne ki? Bakın lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Lillahi mulkus semavati vel ardı ve ma fihin. Göklerde, yerlerde, aralarında neler varsa hepsi kimindir? Mevlamızındır. Celle Celaluhu. Onun onun saltanatına bakın şimdi. Bakın tapu dairesinde isimler her gün değişir. Ahmet'ten Mehmet'e, Ali'den Fatma'ya geçer. Ama günü geldi mi mülkün gerçek sahibi elini mülkünün üzerine koyacaktır. Eskiden apartmanların girişinde şu ibare yazır, yazardı. Mülk Allah'ındır. Şimdi babam sağ olsun, anam sağ olsun. Yok efendime söyleyeyim bize şundan kaldı, bundan kaldı. Şimdi bakınız o bahçesinde bahçıvanlık yaptığımız bahçenin sahibi zannediyoruz kendimizi. Vallahi bahçe de onun, çiçek de onun, ağaç da onun, toprak da onun, kürek de onun, balta da onun, güneş de onun, sen de onunsun. Her şey Mevla'nın. Onun saltanatına nasıl yakışıyorsa, senin ululuğuna nasıl yakışıyorsa ya Rabbi ben bu şekilde seni hamd ediyorum demiş o mübarek insan. Ve Mevla buyurmuş ki bunun karşılığını ben ancak doldurabilirim sevapla buyurmuş.
Onun için kardeşlerim mutlaka bakın zikrimiz çok olsun. Zikrimiz. İnsanları ne kadar anarsak o kadar günahımız çoğalır ve derdimiz çoğalır. Allah'ı ne kadar anarsak o kadar günahımız azalır ve derdimiz biter. Allah diyelim. Kim Allah demiş zarar etmiş? Kim Resulullah demiş zarar etmiş? Kim salavat çekmiş zarar etmiş? Onun için bakınız mesela diyelim ki Allah korusun biz birbirimizi seviyoruz. Müslümanız, bir araya geldik. Mesela diyelim ki ben Hacı Vahdettin'in arkasından affedersiniz galiz ifadelerle küfürlü konuşmuşum. Biri de beni çekti böyle götürdü Hacı Vahdettin'e izletti. Ya dedi ki Hacı bak Mustafa Hoca sana arkandan böyle konuşmuş. Şimdi o da benim yanıma gelse dese hocam sen niye benim arkamdan böyle küfürlü konuştun? Ben mahcup olurum değil mi? Yani üzülürüm ya. E peki yarın Mevla'nın huzurunda ağzımızdan çıkan o sözleri melekler getirdiği zaman Mevla da bakacak ki kulumun ağzından küfür çıkmış, ihanet çıkmış, efendim iftira çıkmış, yalan çıkmış. Peki bugün bunun karşısında mahcup oluyorsun da yarın Mevla'nın karşısında insan nasıl mahcup olur değil mi? Onun için şu ağızla yapabileceğimiz en şerefli iş Allah demektir. Allah'ın kelamıdır, Resulullah'ın hadisleridir. Kâle Allah, kâle Resulullah, kâlel ulema. Allah dedi, Resulullah dedi, ulema dedi. Bunları inşallah tekrar edelim. Bakınız elimizde tesbihimiz olsun. Günlük mutlaka zikrimiz olsun. Bakın kardeşlerim. Allah için bu fakiri dinleyin. Bak mahşerde diyeceksiniz ki Allah senden razı olsun, sen bize söyledin. Bak günde en az Resulullah'a yüz defa salavat okuyun. En az yüz defa Subhanallah, en az yüz defa Elhamdülillah, en az yüz defa Allahu Ekber. Bu zikirleri çoğaltalım. Subhanallah velhamdülillah. Efendimiz buyuruyor ki vallahi Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber bana dünya ve içindeki her şeyi bana vermenizdense bu sözleri söylemek bana daha sevimlidir diyor. Bunları söyleyelim. Bak Ramazan-ı Şerif ayı geliyor. Mutlaka çok zikre devam edelim. Bugünlerde de zikir adamın önce dilini temizler, sonra şu kalbini temizler. Mesela şunu da arz eden bitireyim. Bir bardak su düşünün. Affedersiniz içinde kan var, pislik var, irin var. Bunu bizim kalbimiz düşünün. Bedenimiz düşünün kirlenmiş. Sonra ben bir sürahi temiz su getiriyorum, döküyorum bunun içine. Bak döküyorum, döküyorum, hafif o pislikler dışarı çıkıyor değil mi? Bir iki sürahi, üç beş sürahi döktüğüm zaman o bardaktaki su tertemiz olmaz mı? İşte o kirlenen kalbimizi zikrullahla temizleyebiliriz. Oraya Allah'ın zikrini akıtacağız. Akıtacağız, akıtacağız. O pislikleri ne yapacak? Allah'ın inayetiyle temizleyeceğiz. Ya Rabbi bizi temizle, bizi huzuruna temiz al. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.